Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla sizlerle birlikteyim. Umarım videomu beğenirsiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, bıraktığımız yerde değil hiçbir şey. Herkes akıp gidiyor, her şey akıp geçiyor. Evet, en son aldığımız tankla yine mücadeleye devam edeceğiz. Bunun yükseltmelerini yapıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi iki yükseltmesi kaldı. Ardından bu tanka geçeceğiz. Daha sonra evet, tankımızın özelliği bu. Dönüşte biraz yavaşlıyor yalnız. Can puanı, hasarı, ateş hızı, delmesi, zırhı, hızı sabit kalıyor. Diğerleri tamamen gelişiyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bunu gerçekleştirdiğimizde dönüş manevrası hızlanacak. Tabi bunu taktığımızda düşecek ama şu geldiğinde, bu geldiğinde muhtemelen dengelenmiş olacak. Evet. Şimdi tankımızla mücadeleye devam ediyoruz. Tabi şu anda tam gelişmeler gerçekleşmediği için biraz kötü durumdayız. Yani headshot zor oluyor ama başaracağız. Evet, devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çöl kumlarında bir karşılaşma gerçekleştireceğiz. VK 36.01 H diyoruz. Gazı veriyoruz.
Gösteriyi başlatalım.
Başlatalım. Dayım oğlu. Dayım oğlu. Oh. Ateş edemiyoruz.
Fena vurduk. Bu iyi acıtmıştır. Çizik bile atamadık.
Fena vurduk. Atışımız sekti. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Deldi geçti. Zırhlarını delip geçti. Fena vurduk. Düşman aracı yok edildi. Düşman zırhı hasar gördü. Düşman vuruldu. Paletlerden biri gitti. Hareket edemiyoruz. Hakladık onu. Palet tamir oldu. Devam edelim. Fena vurduk. Düşman aracı yok edildi. Zırhlarını delip geçti. Düşman zırhlısı yok edildi.
Nice, very nice dedik. Süper vurduk. Temizlik güzel. Bugün iyi noktada durduk. İyi atışlar yaptık. Başarılı saldırılar gerçekleştirdik. Bakalım sıralamada number 2 olduk. Number 2'yu verdiler bize.
Elimize verdiler. <laughs> Evet, bu maç güzel maçtı gerçekten. Yo, nasıl yani? Neyse ya, önemli değil yani, önemli olan takımın kazanmasıydı. Hep yalan. <laughs> Evet, önemli olan takımın kazanmasıydı diyoruz. Bu konu çok önemli. Evet, bakıyoruz. Bildirim, bildirim diyor. Tepop bir parça diyor. Altın kutusu diyor. Aman tanrım dedim bunu. Normal jeton diyor. Tamam, dursun bizde bu. Depoya yeni bir parça aldık. Evet, bunu da alalım. Bunu da alalım ve indirelim. Artık şak şak diye sesler güzel oluyor. Evet, bunu ben bir alayım. Alayım anahtarı. Alayım. Alayım anahtarı. Oh my god. Hepsini aldık tabii ki. Evet. Teşekkür ediyoruz. Her ne zaman yaşanılıyor ve yaşatılıyorsa 1200'deyiz. Buna ne gerekli? 9 küsür galiba. Bakıyorum. 9200 gerekli. Bizim şu anda 2, 3, 3700 gibi bir araştırma puanımız var. Evet. Tekrar yeniden güzel bir maç yapabilme ihtimalimiz olsa da bu kez kaybetme ihtimalimizin de olduğunu ortaya koyalım. Çok çok iyi değiliz. Yani şu anda istediğimiz noktada değiliz. Şimdi konuşmaya gerek yok. Yık geç. Deler de geçer. Şöyle bir tepe oluşturursak biz buradan gidebilir miyiz bilmiyorum gerçi ama biraz yavaşladık. Bayağı, bayağı yavaşladık. Biraz değil, bayağı yavaşladık. Deler de geçer. Nasıl yani? Nasıl bizi kim görüyor? Kimse göremez ki. Oh my.
Güzel atış. Mühimmat depomuz isabet aldı.
Oo. Kronik mühimmat deposu sakat oldu arkadaşlar.
Paletlerden biri hasarlı. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Sığınma yaptık. Ama ve lakin.
Bir paleti kaybettik.
Oo.
Hareketsiz kaldık.
Oo. Paleti tamir et. Gidemiyoruz geri. Allah. Ay.
Yok edildi.
<laughs> Evet. Bismillah dedik. Patladık arkadaşlar. <laughs> Evet. Çok güzel oldu. Çok kral yani. Anlatamam. Yaşamak lazım. Herhalde oyunda ilk ölen benim şu anda. Astoboye. Nasıl şeye giremedi ben onu anlamadım. Onu öldürmesi gerekiyordu. Halbuki. Ama beceremedi maalesef. Evet. Kesinlikle ve kesinlikle. Seker de geçer. Yani 2'ye 1 niye yapıyorsun? Neden yapar insan bunu? Ben onu bilmiyorum. Şu önündeki düşük. Yani niye buna vurmaya çalışıyorsun ki? Ben onu anlamıyorum. Ya saçma, yaptığın şey saçma. Aptalca bir savaşın içerisindesin ya. Gerçekten. 3 kişi kaldı bize. Diğerleri hep yaşıyor. Abi maçı kaybettiğimizin resmi bir istatistiğe gerek yok. Kaybettik yani. Adam gelecek, bekle, acele etme. Ah, o adam iki kere ateş etti. Sen bir kere bile ateş edemedin. Ha, bu kadar sekti. Güzel. Adam çalışıyor. Kuvayi Milliye atışı. Güzel, birini daha bitirelim. Gayet iyi ama maçı kaybedeceğiz. O ayrı bir konu. Fena vurdu.
Nereden attılar? Başka bir yerden attılar abi. Yani öyle geldi bana. Başka bir noktadan. Müthiş bir yenilgi. Müthiş bir baya baya yardılar geçtiler. Yani doğal olarak bir şey vermemesi gerekiyor ama gene iyi verdi yani bence. <laughs> İlk ölmeme rağmen bu kadar başarılı olduysam düşünemiyorum yani. Ölmeseydim ne olurdu? Tahmin bile edemiyorum. Bir parça ne geldi? Restore, restore. İstekler. Evet. Şu anda henüz tamamlama gerçekleşmedi. 3K'ya yakın oldu. 2, 3, 4K oldu. Yani 4K iyidir. Şimdi bir son bir mücadele daha yapalım mı diyeceğim ama yani yapalım, bir mücadele daha yapalım. Güzel bir maç çıkar. Birini yendik, birini yenildik. Bunda da beraber kaldık mı herhalde tamam olmuş olur. Evet. Savaşa bir seviye.
Hadi gidelim.
Evet.
İsabet. Bu sekti. Yakaladık onu. Yakaladık. Bu delmedi. Zırhını delemedik. Fena vurdum. Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir. Hakladık onu. Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
Yani yapabileceğim en iyi şeydi. Ortalama ikisinin arasına girip yani yenilgiyi tattık ama iyi mücadele ettik. <laughs> Evet arkadaşlar, aldığımız hasarlar, bu yaptığımız işler görünüyor. Hani yok edilen 4, verilen hasar 4. Yok edilen 2, verilen 4. Tabii orada bir dil sürçmesi yaşadık. Evet, şu anda evet. Şu anda olan 4335 şu anda. Evet. Yeni bir videoyla tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, şen kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek dileğiyle.